Hop. Bu ne? Parkur mu? Hadi geç bak, çık buradan merdivenden. Parkurmuş bu. Şurada kırmızı merdivenden çık.
Ama bu sefer biraz
Ha evet, onlara dur yardım edecek. 5 yaş üstü olman gerekiyormuş.
Ha?
5 yaş üstü.
Olsun.
Şimdi şunları giyeceksin herhalde.
Oluyor muymuş?
Ha?
Oluyor mu?
Güvenliğin için şimdi bunları yapacaksın. Yap bakalım. Ah, bağlanıyorsun. <laughs> Şimdi oradan parkuru tamamlayacaksın. Tutunuyorsun zaten, hiç korkma, düşmezsin. Oo, bayağı sallanıyormuş. <laughs> Hiç korkma, yukarıdan tutuyor seni zaten ip. <laughs> Süper. İlk önce eller bence ha. Öbür el. <laughs> Öbür el. <laughs> Bas bas, korkma. Süper. Yok yok, düşsen de ip tutuyor, yere düşmezsin. Havada asılı kalırsın. Devam devam. Spor bayağı. İlk önce eller, sonra sağlam ayak. <laughs> Ben de kolay onları birbirine bağlı zannettim, değilmiş. Aa! <laughs> Güzel güzel. Devam. Yok, tersten terste kolun. İçeriden alman lazım kolunu. Evet. Önce ayağını al da. <laughs> Güzel. Son basamak Mira. Başardın. Bu bitti. İpleri tutarak yürüyorsun şimdi. Bu iyi değil mi? Rahat. Tut tut, ipleri tut. Şimdi yine ipleri tutarak.
Baba çok ince.
Evet, o da ince. En zoru baştakiymiş.
Ya uzun bir.
O denge tahtası. İpleri tutabilirsin.
Evet ya. Ben böyle de
Önüne bak, önüne. Ama öbürü ince. Bu bayağı ince. Burada ipleri tut bence.
Bu bayağı
O ince bayağı. Dikkatli geç. Oo, şimdi yamuklar.
yamuk bir de.
Evet. Evet, az kaldı. Ay. <laughs> Ay ay. <laughs> Az kaldı, az. Vay, bayağı zormuş bu.
Daha da zor.
Başlangıç noktasına geri gidiyorsun.
Ne?
Az kaldı. Başlangıç noktasına geri.
Bir de şu var anne.
Oy, onu yaptın. Sen önüne bak, boşluk var orada, dikkat et.
Tamam. Burası sallanıyor.
Maviyi tut.
Burada çok boşluk var.
Oraya dikkat. Aç ayağını iyice. Tamam, şimdi bu parkur yamuk olan.
Böyle kısa uzun ya, kısaları tutamıyorum.
Evet, bravo. Bitti galiba. Güzel miydi? Ha?
Ama biraz da korkutucuydu.
Heyecanlı. Bayağı spor yaptın.
Bitti mi?
Bitti bu.
Kartımı.
Kartımız bitti mi bilmiyorum. Bakarız şimdi. Kartımıza buradan bakabiliyor muyuz? Kaç kredi var? Yok. Şeye sorarız şimdi. Saçlarını toplayalım. Güzeldi değil mi?
Çok güzel, eğlenceliydi. UmiKids'e abone olmayı unutmayın.
Evet, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Ve bunu yaparken de boğazım kurudu, onu da bildirmiş oldum.
Bildir.
Arkadaşlar, buradaki UmiKids logosunu tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Ya da şuradaki pencereleri tıklayarak videolarımızı hemen izleyebilirsiniz. Hadi o zaman iyi seyirler.